Kim sucuk ister arkadaşlar?
Bunlar daha kuruyacak.
Bazıları yeri düştü ama çok şey yapmayın.
Ha.
Ha domuz alıp geleyim mi iki tane?
He, domuz alıyor. Bunlar önemli. Yemin ediyorum çiftlik değil fabrika gibiyiz ya.
Mandıra.
Bütün gün sürer bu işlem ya.
Abi böyle zaten ne yapacaksın? Para kazanmak kolay mı öyle?
Biz bu işten ekmek yiyoruz. Seve seve yapacağız.
Ben yemedim. Yiyenler belli kötü başa büyütmüş.
<gasps> Aa neler diyor.
Herkes gömleğini değiştirmiş, pantolonu değiştirmiş, gözlük almış.
Bunları öyle almıyorsun ki abi.
Abi gözün küçük şeylerde bak.
Ya.
Yani ilgili şekile bakıyorum. Şekil yapmışsınız.
Abi zaten hayır oyun oyuna
Abi demiyorsun ki adamlar üç tane ahır yapmış, ev almış.
İşte almışsınız işte.
Onları hesap et.
İşte parayı bulur musunuz? Parayı bulmuşsunuz, müteahhit olmuşsunuz en son.
müteahhitlere niye ta- laf atıyorsun abi?
Müteahhitlik kötü mü ya? Evet. Alındım bak.
Ben de alındım.
Ben de mi alayım? Her yere bina koyun ya. Rüzgarı da kesin, ağacı da kesin.
Keseceğim tabii işini ağacın orada.
Size sormamışım ama geç şey yani. Ağacın orada ne işi var? Ne kadar kalacak? Bir de bir şey soracağım. Doldu bu. Daha nereye koyacağım bilmiyorum ama.
Yan tarafın yan tarafında bir daha yer var.
O da doldu.
Orada mı oldu? Bakayım abi. Tabii bir tane daha yer var orada.
Bir petekte kaç tane e, şey oluyordu?
Bir tane tamam, bir tane var işte. Ne olacak? Doldu ama senin daha bitti işte, bak koyamıyorsun.
Tamam dursun abi dur tamam dursun yarın yaparız.
Bitti.
Son yarın da yaparız ya. Bitireyim şunu ben.
Çalışıyoruz, çalışıyoruz.
Allah Allah. Bunun da yarını var öbür günü var.
Ne zaman kuruyacak peki?
Bir günde buraya abi işte.
Bakayım. Ha yüzde yedi olmuş. İlk koydum yüzde yirmi beş.
Böyle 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 şey yapacağız ya.
Pastırma falan da yapsaydık iyiydi.
Pastırma da mı oluyor?
Pastırma ya şey, domuz pastırması olsaydı iyiydi. İyi satardık bu enayilere.
Pastırması.
Can hoş geldin.
Yüzde kaç oldu? doksan, otuz sekiz, kırk üç, kırk iki. Oho, çok işi var bunların ya. Böyle olmaz ki. Bitenler hangisi? Bunlar. sıfır on iki. Dışarı çıkartıyorum bunları. Bunlar nereye gidecek? Kutuları nereye götüreceğiz?
Onları aslında burada durabilir abi. Çünkü şeyi stoklayabiliyoruz için. Sucukları stoklayabiliyoruz içine. Öyle diye hatırlıyorum. Koyabiliyorduk değil mi gece bu depo, e, soğuk depoya?
on iki, on. Ha, bunda yok. Bu boş. Şunu alıyor. sıfır. Ha, bunda bir tane domuz var. Tek bir tane var bunda. Şunun içinde bir tane var. Şu bir tane alır mısın? Boş aldım. Bunu da koydum dışarı. Gece burada mısın?
Şimdi dolap yaparız ya.
Buradayım buradayım.
Hani sana so- şey sordum.
Ben cevap verdim de mikrofon kapalıymış.
Neyi sordu ya?
Soru sordun ya.
Stoklayabiliyor musun ya? Hani domuzlara hani şey yapabiliyor muyuz? Stok olabiliyor mu? Diye sordum.
He. Ya yaşlandık abi unut.
He, hatırladı.
Yaşlandık abi unut.
Yaşlandık mı? Sen yaşlandın. Ben ne yapacağım?
Sen de yaşlandın abi.
Yo.
O daha genç ya.
Nasıl yok? Abi yirmi ya adam bin, bin dokuz yüz üçte şey yapmış, doğmuş, yaşlanmadık diyor ya.
Popomuzdan element üretmeyelim. bin dokuz yüz mü? bin dokuz yüz diye bir yıl mı var ya?
Yok mu abi? iki binli misin sen?
Ha, bin dokuz yüz diye. Ha. Ha, bin dokuz yüz on dört evet.
bin dokuz yüz on dört müydü?
bin dokuz yüz on dört evet. Cumhuriyet'ten önce ben şeydim.
Adam Atatürk'le kol kola savaşmış. Anasını satayım bize şey diyor ya. İsmet Paşa ile kavga etmişler.
Al şurada iki tane var. İkisini al. Bir tane kaldı.
Arı bulamadım.
Lan ne sucuk,
Geziyorsun ama böyle benzin harcıyor.
ne sucuk yaptık be.
Ya üç beş kuruş o yedek aldım ben bir sürü.
Kaç paramız var bizim? Nereden görüyorum ben onu parayı?
S C'ye basınca gözüküyor.
Para yok ya.
Ne? dört bin dört yüz seksen beş dolar mı? Ödememiz var ama. Bak taksit var.
Ha burada et kalmış bir tane.
Taksidi kapadı.
Getir abi
Şunu alayım.
Getiririm onu.
hemen sucuk yapalım.
Bu bitti. sıfır on iki. Bunu da götürdüm. Bunda kaç tane var? dokuz tane var.
Kaçıyor lan bu. Gel. Bence küçükleri kesmek de büyük hata yaptık.
İşte hiç de hata mata etmedik. Şu an var ya o kadar mutluyum ki o domuzları kestiğim için.
Nesi var lan domuzun sana?
Bir et çıktı.
Kokuyorlardı abi, eve pis pis koku getiriyordu.
E yenisini aldım geldim.
Tamam şimdi daha az koku gelecek. Lan keçi alsaydık keşke.
Derin kokusu daha mı az? Evet, bu da et.
Yok ya, inek sütüyle idare et. Çok karıştırma.
İneğe sütleri karıştırmıyor mu?
Bizim askılar dolmuş güzel.
He, doldu.
Ha bunlar da şimdi bir tane dolap yaparız gece. Evin ş- şuraya yapalım bak şu şu tablonun önüne bir tane dolap yapsana.
Tamam.
Bitiyor. yüzde yetmişe yakın bunların bazıları. Kitap mı okuyorsun sen? Vay be, kitap okuyan erkek. Üç tane domuz kaldı.
Şeye yapılıyoruz herhalde ya. Et için saklama kabı.
Ne?
Ne saklaması ya?
Et iç.
Öyle yazıyor. Bu herhalde ya.
Bu ne lan?
Evet evet bu.
Bu bu. Metalimiz var mıydı?
Bakayım yeni. Burada kalaslar vardı da o da yok.
Palas da az ki. Ya git satın al ya. Paramız var.
Traktör alalım ya.
Ama sen bunu yamuk koymuşsun. Böyle olmaz bu. Bu böyle olmaz.
Tamam düzelt sen. Dur kaç tane metal istiyor? üç metalimiz eksik kaldı.
Bunu düzgünce koy da.
Tamam kalas da alırım ben şey alıp gelirim hemen. Büyük arabayla gideyim bari. Yok bununla gideceğim.
Buraya bir dolap koydum. Bu tamam işte ya.
yüzde yetmişi daha yeni, yüzde seksen beş daha var. yüzde seksene yakın. Yüzde hepsi yüzde yetmişin üstü.
Git elli.
Buyur.
Tamam dur. Tamam şimdi bir de süt işimizi yapalım. Lan bunu ekleyemedik mi?
Var mı ki? Sütümüz yok.
Sütümüz var tabii. yirmi sekiz litre süt var abi şeyin içinde.
Bak domuz köfteyle dinliyor musun?
Ha.
Domuz köfteyi boş ver. Domuz köftemiz yok artık.
Domuz köfte iki x, domuz iki x. Boşuna yaptın sosis. Neyse boş da değil aslında. İlla ki o da gelecek.
Hiç boşuna boşuna değil.
on saat uğraşıyorum. Enerji harcadı.
Sosis daha pahalı.
Tam işte sosis iki x olunca öyle satacağız.
Oğlum bunu niye ben ekleyemiyorum şimdi? Allah Allah. Ha, ekle.
Ya odaya gel. Kamyonla mı gitti bu?
Yok. Metali büyüğünden alıyorum yani. Kalasta
Yok ya bu oyun, bu oyunda her şeyde para var. Her şeyde para var bu oyunda. E,
Aa hayır, çit çekmişsiniz siz.
şey ya. At yeri abi.
bu at eğitim yeri abi. Lan niye eklemiyor bunu ya? Allah Allah.
Hala tek kalas mı topluyor? Odun yani.
Bunda bir bug var. Ne abi?
Hala tek kalas mı topluyor dedim.
Şimdi bu nerede raflarımız bizim? Ev şeyinde mi diyor? Şurada galiba. Et için saklama kabı.
Da varmış.
Güzelce koyduk mu? Vallahi bakayım on numara koydum yemin ediyorum. Gece hadi al metalleri al gel ya hadi ya. Sen ağaç kesmeye mi gittin?
Bana demiyor ben.
Fakir gibi.
Ben evet öyle gittim.
Sen ciddi misin? Abi ağaç maaç kesmeyin boş ver. Alır, alalım ya uğraşmayın.
Ha bana diyorsun sanıyorum ya.
Hiç uğraşmayın. Satın alalım boş verin.
Abi o, o devirler geçti ya. Lütfen.
Devirler bitti.
Kardeş,
Biz artık zengin insanlarız.
Tamam tamam kes onu da.
Parası parayla alacak. Ormandan kesmek mi kaldı?
kardeşim hazır kesilmişi niye alıyorsun? Bir tane ağaç kestim şurada.
O iş, o iş eskide kaldı.
Lan ben e, gençliğimde hep kaçardım.
O iş eskide kaldı önce abi boş ver. Ağaç kesmeyi.
Gençliğimde hep keserdim.
Abi bir de gittin içeridekini mi kestin? O ne güzel süs de orada ya. Vay arkadaş ya.
Dedim hatta rahat kestim ya. Ağaca mı toslasın şimdi?
Yok abi yok. Ağaca mağaca toslamaz ya. Bak ben daha bu atı satacağım. Yeni at alacağım. Bu ata eğitim vereyim de satayım sonra.
İnşaat malzemelerini şuraya koyalım şöyle.
Aldın geldin mi?
Heh.
Geldim geldim.
Tamam koyduk bitti.
Değil mi abi o? Tamam. Arı yok ya. Arı olsa iyiydi. Çünkü ben bunun bir
Hani ha yapmışsınız.
Bitti dedik ya.
yerini kaybettim ha.
Neyi?
Arı peteğini ya.
Oğlum bu ne? Buna bir tane asılıyor. Dolabı boştan yere yaptık.
Bir sürü dolap yapacağız demek.
Bunlar bitmiş.
Ya ne yapacağım ben uğraşmam ya.
Bunlar bitmiş.
Yeni ev yaparız ondan iyi.
Şimdi üç, altı tane şey alıyor. Tabii lan yine ev yaparım daha iyi. Bir sürü para harcadım.
Bitmiş hepsi.
Tamam abi. Bunlar yüzde yüz olmuş. Hemen alıyoruz şunu. Dur bakayım şuna koyabiliyor muyum? Buradayken alınmıyor herhalde. Heh. Alıp alıp içine abi. Alıp alıp içine.
Geri koy. Ha.
Domuz sosis salam.
on iki tane koyabiliyoruz bir tanesini.
Ha.
Buzdolabı lazım bize.
Onu arka kapıyı aç abi. Arka kapıdan dışarı koy.
Bitti. Alayım mı bunu? Aldım, arka kapıdan dışarı koydum. İkisi de orada.
Bir şeylerimizi asalım. Dolap yapmak mantıksızmış ya.
Evet.
Dolaba niye bir tane koyabiliyoruz?
Gerek yok dolaba. Saçma.
Saçma, o kadar çok malzeme harcıyorsun, bir tane harcıyorsun.
Ha, arı buldum bir tane. Güzel.
Ben bunları aslında önce abi ben şu şeylere, hayvanlara bir bakayım ne yapıyorlar.
Aha. Bir. Oha!
Ne oldu?
Ee, gaz şeyi var ya, uça uça gitti böyle kendi haline, bayağı bir uzağa.
Ya bırak.
İnanmıyorum.
Sen gidip gübrelemedin değil mi gece bu gübre makinesiyle şeyleri?
Hayır.
Tam şey var şimdi.
Yapacak mıydın?
Bayağı bir şey birikmiş. Lan burada niye sığır var?
Adı üstüne sığır.
Bir yere girmişim. Bura niye kapalı? Ha, domuz aldım geldim değil mi? Üzümlerin hepsi büyümüş. Satmaya hazır.
O süper. Onlar da iki x olmuyor değil mi hiç?
Yok olmuyordur ya.
Neyse ama bugün satmayalım onları. Beklesin bir yarın satalım.
Niye günle?
Niye?
Ben de anlamadım.
Belki iki x gelir. Bilmiyoruz ki.
Ya yok gelmez ya.
Ya yüzde bir de mi ihtimal yok?
Bu ne oğlum, iki tane boğamız var burada. Ben birini keseyim de bunların. Atımız sıçmış mı? At sıçmıyor herhalde.
Atta gezebiliyor muyuz?
Evet. Yine bilir.
Evet abi. Kaçırma da.
At nerede ki?
Aynen. Uzar gider vallahi.
Dağlarda at aramayalım bir de.
Nerede at, ben göremiyorum. Ahırın iç, şeyin içinde yok.
Abi orada ne işi var zaten at?
Niye atlamı koşu yeri değil mi burası?
Koşu yeri işte. Uyuduğu yer değil.
Koşu yerine gitti mi? At kontrolü.
Gece bak bu hastalanmış, buna bir ilaç milaç al gel.
Vardı orada. Bitti mi acaba?
Göremiyorum ben.
Atta geziyoruz. Chat.
Olsun.
Kuruyanlar var. Bu ne oğlum, üzüm kaldı üstünde, alamıyorum.
Elindeki de olmuştur.
He, elimdeki dolmuş lan abi.
Ya ben bu işleri biliyorum ya.
Sepetimiz var değil mi başka? Sepetimiz var mıydı başka?
Evde vardı arka odada. Ben gördüydüm orada.
Bak ya.
Biri koymuş oraya, kim koyduysa.
Görmedim misin peki arkada?
Gelir dura. Üzümleri de satalım. Paraya para demeyelim ya.
Bal da satarız. Biriksin ama bal ya. Bir, bir şey daha biriktireyim.
Ya yok ne biriktireceksin, gel.
Satalım mı?
Getir arabayı. Sat sat.
Hmm. Gel şurada yeriz.
La.
Nerede ilaç? İlaç yok ha burada.
Ne oldu be? Yoruldun mu? Ne kişniyor?
Ya abi atı öldürecek. Bu ne? Cam. Bunu götürek ya.
Çocuk
Kuruyanlarımız var.
suyu almazsa öyle.
Kuruyanları bir sökelim.
Kahveniz benden arkadaşlar, hoş geldiniz. Zahiran. Merhaba Zahiran, hoş geldin.
Satıyor muyuz bunları götürüp şimdi? Yarın mı satalım? Yarın satalım.
Tamam hadi dursun, yarın satalım ya. Seni mi kıracağım ya?
Ay sosis mosis de gelirse sosis de satarım, götürürüm diye. Televizyon izleyeceğim ben ya.
Haydi çocuklar yatağa.
Kapattı televizyon direkt ya. Ne kadar laf dinliyor bu.
Dinlerim ben. Ben büyüklerimin sözünü dinliyorum.
Niye bu evde iki tane yatak var sadece? Niye üçüncü yok?
Yürü. Buraya öyle bir ev.
İki kişilik yaptık biz onu da onunla.
Ha öyle mi? Biz bu eve başlarken beraber değildik.
Evet.
Yo, herkese bir herkese bir ev yapılacak zaten.
Anladım.
O ayrı bir şey.
Anladım. Merhaba Zeyran, hoş geldin.
Kim yatıyor burada?
Teşekkür ederim.
Ben geceyle yatacağım.
Gel.
Gel mi? Beni çağırmadın, onu çağırıyor. Vay be. <clears throat> Anladım.
Niye olmuyor? sekizi geçtik değil mi? Erken yattık. Uykum gelmiyor benim ya.
Erken yatan erken kalkar arkadaş.
Kardeşim ben gözümü dinlendiriyorum.
Tutmadı beni.
Ben göz, güneş gözlüğümle yatıyorum bak.
Ben gözümü dinlendiriyorum.
Uykum daha çabuk geliyor.
Tabii. Erken kararıyor. <laughs>
Peki şimdi böyle olmuyor. Tekrar uyumanız lazım.
Ama ben kalktım uyuduk.
Bana bağlı. Evet, sucuklarımıza bakalım.
Ben gidiyorum.
Bu ne oğlum? Dolaptakiler olmamış bile ya.
Biz yeni ev yapalım, yeni ev. Küçük, en küçüğü
Nasıl dolapta?
Vallahi yine yapalım.
hangisi? Evlerin en küçüğü hangisi? Önce abi ondan yapalım.
Ha, beni küçük eve atacaksınız.
Ya önce abi kalsın.
Hani tek başına müstakil ev.
Bir dur abi, bir dur, bir dur.
Evet. Bu çekildi.
Bizle uğraşmazsın. Bence gayet makul yani.
Ben çekeyim. Ah.
Önce abi şunu alıp inekleri sağar mısın?
Onu bilmiyorum nasıl sağladığını.
İşte git anlarsın, çözersin orada ya.
Aa, nasıl çiftçisin abi?
Abi,
Yumurta, peynir, mavi küf. Tavuk köfte.
Mavi küplü peynir mi?
Evet.
Tamam gel.
Var mı? iki x bir daha.
Olmaz mı ya? bir, iki, dört, altı, yedi tane.
Ev yap. Oo süper. Ben yolu kaybettim.
Abi şu dolabı ben kıracağım, burada olmaz ya dolap burada. Yok sevmedim.
Kırma ya. Kala koysun.
Ya yok. İstemiyorum dolap molap evde. Zaten her şey var yerinde. Bir sürü kamyona, kamyonla gelmen lazım.
Geliriz canım. Problem mi?
Bu ticaret büyük ticaret. Kamyon ticareti. Böyle basit ticaretlerden diye burada peynir ticareti yapıyoruz.
Biri lastik yakıyor, farkında mısın?
Kim yapıyor onu?
lastik mi?
Buna kim bindi de motoru açık bıraktı gitti?
Ben bir şey bilmiyorum. Ben elle taşıdım.
Baga girmiş bu. Kendi kendine hareket ediyordu. Gördün mü? Ya da bende mi öyle gözüküyor?
Yo.
Böyle buraya gelmiş böyle lastik yakıyordu.
Sen de öyleydi.
Allah Allah. Arka kapıya gitti.
O Edilov hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Abi bunu hortumu nereden alıyoruz ya?
Yanında abi hemen.
Hangileri mantıklı bunların? Ha, doğru, belli zaten. Mavi.
Hepsini al hepsini.
Ya ç- sosisleri satma.
Yo sosisleri de satacağım. Çekil.
Satma.
Ya satacağım, bir boş yapma ya.
Ya abi iki x geldi mi öküz gibi para geliyor ki zaten.
Ben hayır. Satacağım ya. Yerimiz yok, şeyimiz yok.
Ya sat.
Bundan mı uğraşacağım? Aleykümselam, aleykümselam.
Çekil.
Her şeyi mi satıyorsun?
Ne yaptınız? Bitirdiniz mi gençliğini? Hepsini. Ne var ne yok.
Tamam, o zaman, o zaman sen getir şu araya koy, ben buradan alır alır şey yapar.
Alayını satacağız.
Dur. Baka sokma. Arkama koy. Biz para kazanıyoruz. Önce abi geziyor.
Ne gezmesi? İnek sağmaya çalışıyorum burada. Kaçıyor hayvanlar.
Abi önce e, şey yap. Ondan sonra öküzü sağmaya çalışmıyorsun değil mi?
Altıma koyun baga giriyor.
Öküzü sağmaya çalışmıyorsun değil mi?
Erkekler sağmaya çalış. Valla meme arıyorum. Yalan yok.
Üç tane şeyimiz var zaten. Süt veren ineğimiz var.
Tamam burası. E sosisler olmuş mu? Bunları almıyoruz. Yok.
Yok.
Yok. Ben gidiyorum ben.
Dur bekle beni.
Bunun sütünü nereden anlıyoruz lan?
Aslında gece bunlar da birazdan olacak ya. Bekle de.
Tamam.
Önce abi ben bir bakayım. Ne yapıyor? Ne kadarımız var şu an? beş bin dört yüz.
Baya zengin olduk biz ya.
Bakayım önce abi ne yapıyor? Şunu sağdın mı önce abi bunu?
Onu.
Beyazı sağdın mı beyazı?
Evet evet sağdım. Evet sağdım. Şu.
Şunu üstünde bak numaralar da var zaten.
Şu şu.
Ha, çek onu.
Ya buraya.
Hayvanların suyuna falan bakıyorsunuz değil mi ya?
Hepsi otomatik zaten doluyor yani. kırk iki litre olduğunda bitmiş oluyor önce abi.
Yok ambar. Ambar ambar.
Al onu.
Tamam hepsini sağmışsın.
Al onu.
Ambarlar bitmiş bak. Acından ölecek hayvancıklarımız.
Tamam tamam sağmışsın bitmiş.
Ha, çıkartayım bari de.
Bunlar da ben hemen şeyini yapıvereyim de. Peynirini.
Yap. Küflü yap ya. Düz peynir yap.
Ya yapmaya çalışıyorum da onun
Çok
Ne oluyor be?
Bak ya. Bu bug'lı.
Ev.
Şu çalışmıyor. Bu da çalışmıyor. Şunlar niye çalışmıyor ya?
Buradaki sucuklar olmuş.
Olmuş mu bunlar? Gece şunları da al. Bunlar da olacak birazdan zaten. Hepsini satarız.
Bu
Çekil.
Şunu, şunu, şunu bir eklemeye çalışsana gece.
Çekiliyorum.
Dur bir.
Ne?
Bekle.
Yeşil olmuş zaten.
Hayır dur. Bunlar zaten pişti ya. Şu yerdekini alıp şunu eklemeye çalışsana. Ekle yazısı çıkıyor mu? Önce ona bak.
Yok.
Çıkmıyor değil mi? Tamam koy oraya. Bug, bug'lı onlar.
Atalım çöpe.
Lan ne çöpe atacağım. Dursun şurada ya.
Dolabı nerede? Domates sosis salam. Tek tek mi konuyor bunun içine?
evet.
He öyle direkt alamıyorsun.